Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polis hırsız çekiyoruz. Hemen başlayalım o zaman. Hadi Gülce gel. Koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi yerlerimizi alıyoruz. Şimdi kim hırsız olacak, kim polis olacak? Ona göre giyinelim. Tamam, ben de hırsızım arkadaşlar. Hemen başlayalım o zaman. Ben o zaman şuradan arabamı alayım. Arkadaşlar valla ben ikisini de olmak isterdim. Ya bilmiyorum zaten, ben hırsız olmayı severim. Gerçek hayatta değil de. Aynen, Gülce hep olduğu için hırsız. Şöyle bayağı yapalım. Arabayı da yakalım o kadar. Hadi o zaman başla. Hemen banka kasasını patlatmam lazım. Koş koş koş. Banka kasasını patlatmaya gidiyorum. İnşallah beni görmez polisler. Polisler hepsi beni arıyor çünkü ben en büyük şeyim. İşte hırsızım. Ay neredeydim? Allah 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 Allah. Önünden geçtim. Hı. Koş koş koş. Koş koş koş. Şuradan alayım hemen şunu. Koş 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 koş. Hemen yapmam lazım. Şuradan bomba. Buralarda bir yerde bomba mı olacaktı ya? Bomba neredesin hadi? Ah, buldum buldum. Koş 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 koş. İnşallah polisler beni bulmaz. Koş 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 koş. Ya bütün herkes banka alarmını çalıyor. Herkes yapıyor. Ama benim hırsız olduğumu anlamamız lazım. O yüzden üstüm almam lazım bu paralarla. Hemen koş koş koş. Üstler neredeydi? Ama beni görebilir şuradan hemen. Yavaşça yavaş yavaş. Evet. Üzereyim. Evet, şuradan giyineyim. Benim hırsız olduğumu anlamamız lazım polis. Hemen şuradan şu mu? Hemen bunu giydim. Tamam, yeter yeter. Şimdi ne yapmalıyım?
Ana, benim bir arkadaşım mı var?
Onun bir
Polis. Ya benim arabanın aynısı alan polis. Ne alaka? Geliyor, geliyor. Koşmam lazım, koşmam lazım. Koş, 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 koş. Geliyor, geliyor. Çarpacağım ya. Şu evde kalmam lazım. Tek çarem bura. Hemen. Şunu arkaya koyayım bence. Yoksa anlayacak. Ay.
Ben tamam. Ben
Hemen. Burada da hiçbir şey yok. Bir şeyler almam lazım. Şuralarda bir şeyler olsun bari. Şuradan bir şeyler toplayayım. Tek çarem orası. Koş koş. Şuraları çimleştirmem lazım. Benim şeyim nerede ya? Buralardaydı. Heh, burada. Oh oh. Şimdi üretelim.
Ben
Buralarda.
de polis
Ha, tamam, yaptım. Ah, benim de bayağı bir tasarım var. Ha, bununla doyacağım karnım. Ay. Nyam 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 nyam. Bitirdim. Hemen saçımı bile değiştirmem lazım çünkü beni tanıyor o polis. Değiştirmesem mi? Beni tanımaması lazım. Şu saçımı.
Arka
Hemen şunu almam lazım. Tamam. Yok yok ya, şunu mu alsam? Aynen. Bununla tanıyamaz herhalde beni. Galiba biraz. Hemen şuradan aksesuar da alayım.
Çünkü beni tanımamız lazım. Ya tanıma, kesin tanıyacak ya. Bilmiyorum. Şuradan. Benim şapkam neredeydi? Burada bir yerdeydi. Allah Allah. Bulamıyorum. Ya burada. Aha, buldum. Tamam. Hemen beni daha tanımaz herhalde. Hemen şuraya arabama gideyim. Şimdi banka yeni paralar koy. Ay, yok, devlet, bence bankayı soymak yerine devletin paralarını soymam lazım. O devletin paralarında çok para vardı. Bugün nöbet tutulmayacak, bunu biliyorum. İnşallah görmez, inşallah görmez. Oh tamam. Ay, ay araba gitti. Heh. Şuradan hemen, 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 hemen. Bakalım. Hiç kimse yok gibi görünüyor. Şuradan hemen hemen. Allah. İnşallah görmez. Niye açılmıyor? Burada.
Bu arada ben araba değiştirdim.
Heh.
Beni tanımayabilirsin.
Salla paraları gitsin, salla. Oh, doldur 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 doldur. Ha ha. Şöyle şöyle doldur doldur. Aha. Tamam. Hepsini aldım. Gideyim buradan. Hemen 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 hemen. Gitmem lazım. Devletin oradayım ama inşallah beni fark etmemiştir. Buradan araba seçebiliyorum kendime. Bu arabayı seçeyim, tanımasın. Beni tanırsa kötü olur. Hemen. Allah Allah. Ya bu adam da kim? Hemen. Allah Allah orada. Hemen onun arabasını çarpmam lazım. Bu kim acaba ya? Bu polis mi? Allah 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 Allah.
Buldum seni.
Gel buraya.
<laughs> Eller yukarı. Ne yapıyorsun?
Yürü.
Tamam tamam. Tamam, geçiyorum.
Kaçtı konuşma.
Ya of ya. Nereye gidiyorsun? Polis gidiyor.
Gelsene.
Ben gelemem çünkü arabadayım. Hadi görüşürüz. Sen git git.
Allah'ım yarabbim, delirtecek beni.
<laughs> Ay, ya. Benim hızıma hiç kimse yetişemez. Arkadaşlar. Pardon ay. Pardon ay. Ya hiç güzel süremiyorum. Bu arabada. Ay. Oh. Çıkayım şuradan ya. Hı. Burada dursun arabam. Şu polisi biraz delirteceğim ya ben. Ama yakalanacağım. Yakalanmamam lazım. Gıcık edeceğim onu. <laughs> Neyse hemen gideyim yanına. Ya bir saate yürüyorum ya. Ay. Niye? Bir saate yürüyorum. Ben ne yapıyorum? Ana burada reset diye bir şey mi varmış? Ana cidden varmış, bu ne? Reset attım. Reset diye bir şey varmış burada. Allah Allah. Nerede bu polis ya?
Buldum seni, gördüm seni.
Ah, beni buldu. Olamaz.
Bulamazsın. Gel gel. Bence bu sefer kaçamazsın.
Hayır. Olamaz ya. Uf. Yardım edin. Ya bu polis de ne yapıyor?
Yürü.
Buradan kaçmam lazım.
Kaçamazsın.
Kaçarım.
Başında birilerini tutacağım.
En iyi hırsızım ben.
Hı hı.
Bunu tabii ki de yapacağım. Polis kıyafeti girmeme gerek yok değil mi? Ay vardır kesin ya. Var evet.
Allah Allah. Beni kelepçelemeye çalışıyor.
Kaçmam lazım. Ay. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar benim karakter de reset atacağım. Evet Gülce başa gel.
Tamam.
Videomuz bitti. Evet arkadaşlar, bunlar bölüm bölüm gelecek size. Hemen yazalım.
Evet, 4. bölüme kadar gelecek bunlar.
Evet. İzlemeyi lütfen like atmayı unutmayın. Abone ol. Ecrin Yıldız 413. Evet arkadaşlar, lütfen abone olun lütfen. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ne yapıyorsun Gülce? <laughs> Hadi görüşürüz.